Merhaba arkadaşlar, yirmi dokuzuncu hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analiz ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Günlük banko kuponlar ve banko maçlar paylaşmaktayım. İddaa tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Alanyaspor evinde Adana Demirspor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Alanyaspor oynadığı en son karşılaşmada Kasımpaşa iki bir mağlup olmuş. Pendikspor ve Hatayspor'la bir bir berabere kalıp Rizespor iki bir yenip Samsunspor'a üç bir kendi evinde mağlup olmuştu. Adana Demirspor'un form durumuna baktığımızda Kasımpaşa üç bir, Pendikspor'a iki bir, Hatayspor'a bir sıfır mağlup olmuş. Beşiktaş'ta sıfır sıfır, Ankaragücü'nde ise bir bir berabere kalmıştı Adana Demirspor. Alanyaspor'la Adana Demirspor arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Ankaragücü evinde Galatasaray'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Ankaragücü'nde de en son karşılaşmada Erzincanspor beş bir yenmiş, Sivasspor'la golsüz berabere kalmıştı. Fenerbahçe iki bir mağlup olmuş. Karagümrük'ü iki sıfır yenip Adana Demirspor'la bir bir berabere kalmıştı. Galatasaray form durumuna baktığımızda Başakşehir iki sıfır, Bandırmaspor'u dört iki, Samsunspor'u iki sıfır, Gaziantep'i iki bir, İstanbulspor'u ise üç birlik skorlarla mağlup etmişti Galatasaray. Ankaragücü ile Galatasaray arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu iki. Antalyaspor evinde İstanbulspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Antalyaspor oynadığı en son karşılaşmada Beşiktaş'a iki bir, Fenerbahçe iki sıfır mağlup olup Kayserispor'la bir bir berabere kalmıştı. Sivasspor'u iki bir yenmiş, Konyaspor'la ise bir bir berabere kalmıştı. İstanbulspor'un form durumuna baktığımızda Başakşehir iki sıfır mağlup olmuş, Samsunspor'la bir bir berabere kalıp Galatasaray üç bir mağlup olmuştu. Kayserispor'u bir sıfır yenmiş, Konyaspor'la ise golsüz berabere kalmıştı İstanbulspor. Antalyaspor'la İstanbulspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Başakşehir evinde Kayserispor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Başakşehir oynadığı en son karşılaşmada Galatasaray iki sıfır mağlup olmuş. Hatayspor iki bir, İstanbulspor iki sıfır, Konyaspor üç iki yenmiş, Fenerbahçe bir sıfır mağlup olmuştu. Kayserispor'un form durumuna baktığımızda Gaziantep'le ve Antalyaspor'la bir bir berabere kalmış. Samsunspor iki sıfır, İstanbulspor'u bir sıfır, Gençler Birliği'ne ise iki bir mağlup olmuştu Kayserispor. Başakşehir ile Kayserispor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Beşiktaş evinde Konyaspor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Beşiktaş oynadığı en son karşılaşmada Antalyaspor iki bir, Trabzonspor iki sıfır yenip Sivasspor'a bir sıfır mağlup olmuştu. Adana Demirspor'la golsüz berabere kalmış. Pendikspor ise dört sıfır kaybetmişti. Konyaspor'un form durumuna baktığımızda Sivasspor'u bir sıfır yenip Rizespor'la golsüz berabere kalmıştı. Başakşehir'e üç iki mağlup olmuş. Konyaspor, Gaziantep ve Konyaspor Antalyaspor karşılaşması ise bir birlik beraberliklerle sonuçlanmıştı Konyaspor adına. Beşiktaş'la Konyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Gaziantep evinde Samsunspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Gaziantep oynadığı son karşılaşmada Fenerbahçe iki sıfır mağlup olmuş. Kayserispor'la bir bir berabere kalmıştı. Galatasaray iki bir kaybetmiş. Konyaspor'la ve Sivasspor'la bir birlik ve iki bir ikilik skorlarla berabere kalmıştı Gaziantep. Samsunspor'un form durumuna baktığımızda Karagümrük iki bir, Galatasaray iki sıfır mağlup olup İstanbulspor'la bir bir berabere kalmıştı. Kayserispor iki sıfır yenmiş, Fenerbahçe ile ise bir bir berabere kalmıştı deplasmanda Samsunspor. Gaziantep ile Samsunspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Hatayspor evinde Sivasspor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Hatayspor oynadığı en son karşılaşmada Başakşehir'e iki bir mağlup olmuş. Karagümrük üç bir, Adana Demirspor'u bir sıfır yenmişti. Alanyaspor'la bir bir berabere kalıp Kasımpaşa üç sıfır mağlup olmuştu. Sivasspor'un form durumuna baktığımızda Konyaspor'a bir sıfır kaybedip Ankaragücü'yle golsüz berabere kalmıştı. Beşiktaş'ı bir sıfır yenmiş. Antalyaspor'a iki bir mağlup olup Gaziantep'le iki iki berabere kalmıştı Sivasspor. Hatayspor'la Sivasspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Kasımpaşa evinde Fatih Karagümrük'ü konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kasımpaşa oynadığı en son karşılaşmada Adana Demirspor'u üç bir, Alanyaspor'u iki bir, Trabzonspor'u üç iki yenip Pendikspor'u üç iki mağlup olmuştu. Hatayspor ise kendi evinde üç sıfır mağlup etmişti Kasımpaşa. Karagümrük'ün form durumuna baktığımızda Pendikspor iki sıfır, Samsunspor iki bir yenip Hatayspor üç bir mağlup olmuştu. Rizespor'u dört sıfır yenmiş, Ankaragücü'ne ise iki sıfır mağlup olmuştu Karagümrük. Kasımpaşa ile Karagümrük arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Pendikspor evinde Trabzonspor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Pendikspor oynadığı en son karşılaşmada Karagümrük'e iki sıfır mağlup olmuş, Adana Demirspor iki bir yenmişti. Alanyaspor'la bir bir berabere kalmış. Kasımpaşa üç iki, Beşiktaş ise dört sıfır mağlup etmişti Pendikspor. Trabzonspor form durumuna baktığımızda Gençler Birliği iki bir yenmiş, Beşiktaş'a iki sıfır, Kasımpaşa'yı üç iki, Rizespor'a bir sıfır, Galatasaray ise beş bir mağlup olmuştu Trabzonspor. Pendikspor'la Trabzonspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Çaykur Rizespor evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Rizespor oynadığı en son karşılaşmada Konyaspor'la golsüz berabere kalıp Karagümrük'e dört sıfır mağlup olmuştu. Trabzonspor'u bir sıfır yenmiş. Alanyaspor iki bir, Ankaragücü'ne ise üç bir mağlup olmuştu Rizespor. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda Gaziantep'i Antalyaspor iki sıfır, Ankaragücü'nü iki bir, Başakşehir'i bir sıfırlık skorlarla yenip Samsunspor'la bir bir berabere kalmıştı Fenerbahçe. Rizespor'la Fenerbahçe arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu iki. Almanya Bundesliga'da Freiburg evinde Eintracht Frankfurt'u konuk ediyor. Freiburg'un form durumuna baktığımızda Dortmund'a üç sıfır, Stuttgart'a üç bir, Werder Bremen'e üç bir mağlup olmuş. Hoffenheim'i üç iki yenip Union Berlin'le golsüz berabere kalmıştı. Eintracht Frankfurt'un form durumuna baktığımızda Bochum'la bir bir berabere kalıp Köln'e iki sıfır kaybetmişti. Mainz'ı ve Leipzig'i bir sıfırlık skorlarla yenip Darmstadt'la iki iki berabere kalmıştı Eintracht Frankfurt.
Freiburg'la Eintracht Frankfurt arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Fransa Lig bir'da Nantes evinde Paris Saint-Germain'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Nantes oynadığı en son karşılaşmada Lens'e bir sıfır yenilmiş, Reims'le bir sıfır sıfır berabere kalmıştı. Laval'a bir sıfır, Clermont'a iki bir mağlup olmuş, Pau ise dört bir yenmişti. Paris Saint-Germain'in form durumuna baktığımızda Lille'i Brest'i üç bir, Strasbourg'u iki bir, Orleans'ı dört birlik skorlarla yenmiş, Brest'le ise iki iki berabere kalmıştı Paris Saint-Germain. Nantes'te Paris Saint-Germain arasında olacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki. İngiltere Premier Lig'de Manchester City evinde Chelsea'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Chelsea oynadığı en son karşılaşmalarda Everton'ı iki sıfır, Brentford'u ve Burnley'i üç bir, Tottenham'ı bir sıfır, Newcastle'ı üç ikilik skorlarla mağlup etmişti. Chelsea'nin form durumuna baktığımızda Aston Villa'yı üç bir yenmiş, Wolves'e dört iki, Liverpool'a dört bir mağlup olmuştu. Aston Villa'ya golsüz berabere kalıp Middlesbrough'u altı bir mağlup etmişti Chelsea. Manchester City ile Chelsea arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. İspanya La Liga'da Valencia evinde Sevilla'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Valencia oynadığı en son karşılaşmada Las Palmas'a iki sıfır mağlup olmuş, Almeria'yı iki bir yenmişti. Atletico Madrid'i iki sıfır kaybetmiş. Atletik Bilbao'ya bir sıfır yenip Celta Vigo'ya üç bir mağlup olmuştu. Sevilla'nın form durumuna baktığımızda Rayo Vallecano'yu iki bir yenmiş, Osasuna ile bir bir berabere kalmıştı. Atletico Madrid'e bir sıfır, Girona'ya beş bir mağlup olmuş. Getafe ise üç bir mağlup etmişti Sevilla. Valencia ile Sevilla arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. İtalya Serie A'da Lazio evinde Bologna'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Lazio oynadığı en son karşılaşmada üç birlik skorla Cagliari'yi mağlup etmiş, Atalanta üç bir mağlup olmuştu. Napoli ile golsüz berabere kalmış, Inter'e üç sıfır yenip Lecce'yi bir sıfır yenmişti. Bologna'nın form durumuna baktığımızda Sassuolo'yu dört iki yenmiş, Milan'la iki iki berabere kalmıştı. Cagliari'ye iki bir, Fiorentina'ya bir sıfır mağlup olmuş, Genoa'yla ise bir bir berabere kalmıştı Bologna. Lazio ile Bologna arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça